Merhaba, hayırlı günler. Daha önce de videolarım içerisinde koymuştum. Bildiğiniz gibi videolarımı kısa süreli yapmak zorunda olduğum için mecburen kısa süreli zamanlama içerisinde yapmak zorundayım. Çünkü YouTube kuralları bu şekilde gerektiriyormuş. Abonelik sayımızın az olması, aynı zamanda beğeni sayımızın düşük olması, tavsiyelerin düşük olması hasebiyle takipçilerimizin az olması nedeniyle bu şekilde yapmak zorundayım. Size daha önceki videolarımda da söylemiştim. Manevi konular ve dünyevi konularda aklınıza takılan her şeyi videolarım içerisinde telefon numaram var. Birebir arayarak danışabilirsiniz. Aynı zamanda psikolojik ve manevi sıkıntıları olan, korkuları, ürpertileri olan, çevrenizde bu şekilde psikolojik ve ruhsal hastalıkları olan, doktorların çare bulamadığı kişiler varsa çevrenizde, bunlar da telefon numaramla birebir görüşerek sorabilirsiniz.